Survivor'da en çok merak edilen konulardan biri de ücret meselesi. Yarışmacıların para alıp almadığı, alıyorlarsa ne kadar ve nasıl aldıkları, ünlülerin yanı sıra gönüllülerin de para kazanıp kazanmadığı birçok kişi tarafından merak ediliyor. Birazdan yaptığımız araştırmalar ve belli başlı resmi olmayan iddialar doğrultusunda bu konulara açıklık getireceğiz. Ardından ise bu sene yarışan yarışmacıların aldıkları ücretleri sizlerle paylaşacağız. Acun Ilıcalı'nın sunduğu Survivor programında yıllarca çok büyük ödüller ve paralar dağıtıldı. Yarışmacıların aldığı belli bir ücret dışında ev ödülleri, araba ödülleri gibi büyük ödüller onlarca kişiye dağıtıldı. Hatta Survivor tarihine damgasını vuran Porsche araba ödülü ve yurt dışı konserleri de derin bir iz bırakmıştı. Neticesinde milyonlarca T L'yi bulan büyük ödüllerden onlarca yarışmacı yararlanmıştı ve hala yararlanmaya devam ediliyor. Bunun yanı sıra şampiyon olana ise beş yüz bin T L gibi çok büyük bir para ödülü veriliyor. Adem, Yusuf, Turabi bu ödülü kazananlardan sadece birkaçı. Hatta Turabi'nin Survivor'dan kazandıklarının haddi hesabı yok. Şimdiye kadar Survivor'da üç kere yarışan ve iki kez şampiyon olan Turabi kazandığı parayı ve ödülleri bizzat kendisi açıklamıştı. Turabi yaptığı açıklamada Amerika'daki yarışmalar hariç Türkiye'de Survivor'daki ödüllerden bir milyon T L kazandığını, haftalık ücretler falan derken toplamda yarışmalardan iki milyon T L'ye yakın para ve bir de ev kazandığını ifade etmişti. Turabi'nin bu açıklamasındaki haftalık ücretler cümlesi dikkatleri çekmişti ve yarışmacılara haftalık net bir ücretin verildiği bir kez daha gözler önüne serilmişti. Hatta Acun Ilıcalı'nın da bu konuyla ilgili bir açıklaması olmuştu. Acun, Survivor'a katılan yarışmacılarla belli bir komisyon yüzdesi üzerine anlaşma yaptıklarını duyurmuştu.
Yarışmacılarla e, belli bir e, komisyon yüzdesi e, anlaşmamız var.
Yarışmacılara belli bir ücretin verilmesiyle ilgili bir diğer dikkat çeken durum ise Merve Aydın'ın Survivor'da yarıştığı dönemde yaşanmıştı. Merve Aydın'ın yarışmadan haftalık on beş bin T L aldığı iddia edilmişti. Üstelik bunu iddia eden kişi ise amcasıydı. Şimdi gelelim bu sene yarışan yarışmacıların ne kadar ücret aldığına. İlk olarak şunu söyleyelim. Bu ücretler yarışmacılara aylık değil haftalık olarak veriliyor ve yarışmaya başlarken belli bir sözleşme yapılıyor. Bu sözleşme doğrultusunda adada kaldıkları süreç boyunca ücretlerini haftalık olarak almaya devam edecekler. Eskiden gönüllü yarışmacıların para almadığı iddia ediliyordu fakat son senelerde aldıkları belirtildi. Ancak elbette gönüllü yarışmacıların aldığı ücret ünlüler takımındaki yarışmacılara göre biraz daha düşük seviyede. Doğal olarak ünlüler bu yarışmadan daha fazla ücret kazanıyor. Yaptığım araştırmalar sonucunda bu sene en fazla ücreti alan ünlü isim Ersin Korkut oldu. İlk başta haftalık yirmi bin T L alacağı iddia edilen Ersin Korkut'un haftalık olarak on iki bin beş yüz T L aldığı konuşuluyor. Yine ünlüler takımında yarışmaya katılan Barış Yağcı haftalık on bin T L alarak Ersin Korkut'tan sonra en fazla ücreti alan ikinci yarışmacı oldu. Şimdi gelelim diğer yarışmacıların aldığı ücretlere. Bu arada söylediğimiz bu ücretlerle ilgili resmi bir açıklama bulunmuyor. Yapılan araştırmalar ve iddia edilen verilerden yola çıkarak belirlenen tahmini veya kesin ücretlerdir.
Ünlüler takımında Aycan haftalık altı bin beş yüz T L, geçtiğimiz haftalarda haksız bir şekilde elenen Perviz beş bin beş yüz T L, Mert Öcal ve Sercan Yıldırım beş bin T L, Elif Gören dört bin T L, Yunus Emre ve Berkan üç bin T L ve yine elenen isimlerden biri olan Derya Can ve İrem Akın da üç bin T L alıyordu. Bu ücretler haftalık olarak veriliyor. Gönüllüler takımında ise Cemalcan beş bin beş yüz T L, Yasin Obuz beş bin T L, elenen Tayfun dört bin beş yüz T L, yine elenen isimlerden Ceyhun üç bin beş yüz T L, Meryem Kasap dört bin T L ve Burak üç bin T L ücret alıyordu. Evrim, Ardahan ve Nisa ise haftalık üç bin T L aldığı iddia edilen yarışmacılar arasında. En düşük ücret ise elenen isimlerden biri olan Fatma Günaydın'ın aldığı iki bin beş yüz T L oldu. Bu arada video sonunda yarışmacıların aldığı tahmin edilen bu ücretlerin grafiğini göreceksiniz. Oradan daha anlaşılır bir şekilde bakabilirsiniz. Bu sene ünlüler ve gönüllülerin aldığı tahmini ücretlere baktığımızda arada çok büyük bir fark bulunmuyor. Çünkü artık Survivor'da gönüllüler takımına dahil olanlar bile bir bakıma ünlü sayılır. Kadroya dahil edilenler belli bir geçmişi olan Acun Ilıcalı'nın Survivor haricindeki başka programlarına katılmış olan veya özellikle sosyal medyada fenomen diyebileceğimiz kadar takipçisi olan yarışmacılardan oluşuyor. Bu da gösteriyor ki önümüzdeki yıllarda artık ünlüler ve gönüllüler arasında neredeyse hiçbir fark kalmayacak. Çok ünlü diyebileceğimiz birkaç yarışmacı dışında geriye kalanların aldığı ücret hemen hemen aynı olacak. Ücret grafiğine geçmeden önce şunu da söyleyelim. Bu kanalı ilk açtığım zamanlarda Survivor ağırlıklı videolar yayınlıyorduk ve sonra ise neredeyse tamamen çukur videolarına geçiş yapmıştık. Konseptimiz bu yönde olmaya devam edecek. Yeni çukur videolarıyla beraber farklı konseptlerde de videolar gelmeye devam edecek. Birkaç saniyenizi ayırarak kanala abone olup bana olan desteklerinizi bekliyorum dostlar. Ve videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.